Şu an ayağımızı bastığımız bu mübarek topraklar öyle topraklar ki sınırlarını bizzat tabiri caizse Allahü Teala Cebrail'e bildiriyor, Cebrail de kalemle çiziyor. İşte mikat mahalli dediğimiz bu bölge, yani umre yapmak için belli bir mesafe Mekke'den çıkıp o sınıra geçip ihram niyetiyle tekrar girme sınırlarından bu mikat mahalli, Müzdelife, Arafat, Mina, buraların sınırlarını Cenab-ı Allah Cebrail'e çizdiriyor. Muhterem büyüklerim, değerli kardeşlerim, burası Ten'im Mescidi ve asıl anılan ismi de Aişe Mescidi. Neden bu isim verilmiş? Bugün Ayşe annemizi anacağız. Hubeyb bin Adi gibi, Zeyd bin Desine gibi büyük sahabe efendilerimizi anacağız şimdi. Kıymetli büyüklerim, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 632 yılında veda haccı için Medine'den yola çıkıyor. Ayşe annemiz yanında, sahabe-i kiram yanında ve kıran haccı yapacaklar. Ne demek kıran haccı? Umre ile haccı tek ihram ile yapacaklar. Güzelce umrelerini yapıyorlar. Hac gününü bekleyecekler. Ayşe annemiz kadınlara özel o hastalığı başlıyor. Özel hali başlıyor. Ve öyle üzülüyor ki Ayşe annemiz, Efendimiz Aleyhisselam'la o ihramla beraber hac yapamayacağı için Ayşe annemize Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, ey Ayşem, üzülme, bu hastalık Allahü Teala'nın Adem'in kızlarına verdiği özel bir durum. Bundan dolayı sende bir eksiklik yok. Allah senden bundan dolayı ibadeti düşürmez veya ibadetini kabul etmeme gibi bir durum söz konusu değil. Sen sabret, Allahü Teala seni memnun edecek buyuruyor. Ve kıymetli büyüklerim, değerli hanımefendiler, işte bu noktada Ayşe annemiz temizleniyor. Adet süresi bitiyor. Kardeşi Abdurrahman çağırıyor Ebu Bekir'in oğlu Abdurrahman'ı. Git diyor, ablan Ayşe'yi işte bu Ten'im bölgesine götür, orada ihrama niyetlensin diyor. Bizzat Efendimiz Aleyhisselam Abdurrahman'la, kardeşi Abdurrahman'la Ayşe annemizi buraya gönderiyor. Ve Ayşe annemiz burada temizlik süresi bittikten sonra muhterem kardeşlerim, büyüklerim, burada ihram namazını kılıp ihrama niyetleniyor. İşte o zamandan bu zamana kadar ve inşallah kıyamete kadar bu bölge mikat bölgesi, yani ihrama girilen bölge oluyor ve buraya da Ayşe annemizin ismini taşıyan bu mescit yapılmış oluyor. Ayşe annemize selam olsun. Ayşe annemize rahmet olsun.
O büyük kadına Rabbim şefaatine bizleri nail eylesin. Ayşe annemiz öyle bir kadın ki İslam'ın yarısını ondan öğrendiniz buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Başka bir rivayette İslam'ın üçte birini Ayşe'den öğrendiniz buyuruyor. Gördünüz mü? Kıyamete kadar yaşayacak tüm Müslümanlar dinini yaşarken, namazını, orucunu, haccını, umresini yaşarken Ayşe annemizin öğrettiği gibi bir kadın tam 2210 hadisi şerifi bize Ayşe annemiz rivayet etti Efendimiz Aleyhisselam'dan. Alime bir hanımefendi, ümmeti Muhammed'in göz bebeği. Rabbim inşallah burada buluştuğumuz gibi Ayşe annemizin ihrama girdiği, Ayşe annemizin ayak bastığı şu kıymetli yerde buluştuğumuz gibi, onun mescidinde buluştuğumuz gibi cennette de onunla beraber buluştursun inşallah. Kıymetli büyüklerim, değerli umrecilerimiz, burada hemen buraya yakın şu tarafta büyük bir kaya var, bakın karşıda. Evet, bu kayada da müthiş bir hadise yaşanıyor. Onu da arz edeyim. Niyetimizi yapalım. Çok kısa bir dua ile de hareket edelim. Kıymetli büyüklerim, İslam tarihinin en büyük ihanet hadisesi Uhud Savaşı'ndan sonra yaşanıyor. İslam tarihi öyle bir ihanet görmüyor. Nedir bu ihanet? Uhud Savaşı'ndan sonra tarih 625. Allah Resulü Aleyhisselam sahabe-i güzin Medine'de, müşrikler Mekke'de, müşriklerin lideri daha Müslüman olmamış Ebu Süfyan, Allah Resulüne ve sahabe-i kirama bir oyun hazırlıyor. Nedir o oyun? Mekkeli iki kabile reisini Allah Resulüne gönderiyor. Ne için gönderiyor biliyor musunuz? Efendimiz Aleyhisselam Ebu Süfyan'ın niyetini bilir. Burada Cebrail de haber vermiyor. Bakın, bir imtihan yaşanacak. 10 tane büyük sahabe şehit edilecek ama iki tanesi bambaşka şehit edilip bize büyük hatıralar bırakacak. İşte iki Mekke'den kabile reisi Medine'ye geliyor. Müslümanız diye. Geliyorlar, diyorlar ki ya Resulallah, bize ne olur dinimizi öğretecek sahabe gönderir misin? Biz işte şu kabilelerin reisiyiz, Mekke'deyiz. Bizim Müslüman toplumumuz var. Ne olur bize büyük alim, sahabe ver de, bak sıradan da değil. Alim bize dinimizi öğretecek. Efendimiz Aleyhisselam koca koca sahabeden 10 tane seçiyor. Tam 10 tane ve o sahabe efendilerimizi o iki reisle Efendimiz Mekke'ye gönderiyor.
Ama Ric'i kuyusu denilen Mekke'de burada Ric'i bölgesine gelince büyük ihanet anlaşılıyor değerli büyüklerim. İşte o büyük ihanet şu. O 10 tane sahabeyi Bedir'in öcünü almak için orada ikisi hariç Hubeyb bin Adi ve Zeyd bin
Desine.
Desine hariç 8 tanesini Ric'i bölgesinde şehit ediyorlar. Ve 2 tanesini Mekke'ye getiriyorlar, buraya getiriyorlar. Haram aylar onları öldürmüyorlar. Bunlara işkence yapalım diyorlar. Ve büyük bir ibret kalsın diye bunları, insanları toplayalım. İşte şu kayanın dibinde burada, Ten'im bölgesinde, burada insanların gözü önünde onları idam edelim diyorlar. Ve o büyük hadise yaşanıyor. Lütfen buraya dikkat edelim. Zeyd bin Desine radıyallahu anh, Hubeyb bin Adi radıyallahu anh. O iki sahabe efendimizi buraya getiriyorlar. Ve diyorlar ki bizden son bir isteğiniz var mı? Şehadeti bir az sonra şehadete ulaşacak iki kişi, büyük sahabe ne istiyor biliyor musunuz? Müsaade ederseniz iki rekat namaz kılmak istiyoruz diyorlar. Bir Müslümanın hayatında namaz bu kadar önemli. Öleceğini bilen bir insana sen dünyada son kez ne yapmak istiyorsun? Namaz kılmak istiyorum. İşte bu hal böyleyken burada alacağımız en büyük derslerden biri namaz dersi kıymetli büyüklerim. Hele Umre'ye gelmiş, Ayşe annemizin ayağının bastığı, Hubeyb'in ayağının bastığı, Zeyd'in ayağının bastığı şuralarda şehit edildikleri yere yaklaşıp da bundan sonraki hayatını 5 vakit namazsız sürdüren insanın vebali buraları görmeyenlere göre daha da fazla olacaktır. Kıymetli büyüklerim, hanımefendiler, beyefendiler, işte o iki sahabe o kadar hızlı namaz kılıyorlar ki çok enteresan. Ve ikisi selam verdikten sonra pratik bir şekilde namazlarını kılıp diyorlar ki biz hayatımızda böyle bir namaz kılmadık. Biz hayatımızda namazdan böyle lezzet almadık. Eğer ki korktular da, bak ölümden korktular, namazlarını uzattılar diyeceğinizi bildiğimiz için bu en lezzetli namazımızı kısa kestik dediler. Ve dediler ki ey Hubeyb, ey Hubeyb, size tek bir şey söyleyeceğiz. Bunu kabul ederseniz serbestsiniz. Serbest bırakacağız. De ki şu an burada ben değil, Muhammed olsun, ben bunu kabul ediyorum de, benim yerime burada şehit edilecek, öldürülecek Muhammed olsaydı de aleyhisselam, seni serbest bırakalım, Zeyd'le beraber gidin diyor.
Hubeyb radıyallahu anh buyuruyor ki, o genç sahabe ne diyor biliyor musunuz? Bırakın diyor Allah Resulü'nün burada işkence edilmesini, şehit edilmesini, mızraklarla saplanılmasını, onun Medine'de ayağına bir diken saplanmasına dahi ben razı olmam diyor. Ve o iki sahabeyi öyle ağaca geriyorlar, idam edecekler. Peki idam nasıl o zaman da? Ağaca böyle ipe bağlayıp değil, mızrakları saplaya saplaya büyük işkencelerle. Diğer 8 kişi öyle öldürdüklerini gördüler. Ve bu iki kişi öleceğini de biliyorlar. Ve kıymetli büyüklerim, Hubeyb radıyallahu anh diyor ki, Allah'ım şu an benim selamımı senden başka Allah Resulüne ulaştıracak yoktur. Esselamu aleyke ya Resulallah. Allah'ım selamımı Medine'de Allah Resulüne sen ulaştır diyor. Tam şehit edilecek esnada Peygamberimiz Aleyhisselam Medine-i Münevvere'de sahabesine sohbet yaparken bir anda ayağa kalkıyor ve aleykesselam ey Hubeyb diyor. Allah Celle Celaluhu şehit olacak işte bu kayanın dibinde şehit olacak bu iki sahabesinin selamını Efendimiz Aleyhisselam'a Medine'de ulaştırıyor. Kıymetli büyüklerim, İslam bugünlere geldi ama Bilallerin, Hubeyblerin, Zeydlerin, Habbab bin Eretlerin, Yasir ailesinin o büyük fedakarlıkları sayesinde geldi. Bugün soracağımız mesele, ben namaza ne kadar değer veriyorum? Bugün kendimizi muhasebe edeceğimiz mesele, ben dinime, İslam'a ne faydam var, ne katıyorum? İslam benimle nasıl yüceliyor? Ben İslam'ın mensuplarına, gençlerine, kızlarına ne verebiliyorum? Bunun derdinde olmamız lazım. Bugün bunu tefekkür etmemiz lazım kıymetli büyüklerim. Rabbim hepinizden razı olsun. Ayşe annemizin mescidine geldik. Ayşe annemize selam olsun. O büyük kadına selam olsun. Rabbim inşallah onların şefaatlerine bizleri nail eylesin.
Amin.
Buyurun hep beraber umremize niyet edelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahümme inni
Allahümme inni
uridul umrete
uridul umrete feyessirha li
feyessirha li ve tekabbelha minni.
ve tekabbelha minni.
Allah'ım senin rızan için umre yapmak istiyorum.
Allah'ım, senin rızan için umre yapmak istiyorum.
Onu bana kolaylaştır
Onu bana kolaylaştır
ve onu benden kabul eyle.
ve onu benden Kabul eyle.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Buyur Allah'ım buyur.
Buyur Allah'ım buyur.
Emrine amadeyim buyur.
Emrine amadeyim buyur.
Senin eşin ortağın yoktur Allah'ım.
Senin eşin ortağın yoktur Allah'ım.
Bütün hamdlar sana mahsustur.
Bütün hamdlar sana mahsustur.
Nimet senindir.
Nimet senindir.
Mülk senindir.
Mülk senindir.
Eşin, benzerin, ortağın yoktur Allah'ım.
Eşin benzerin ortağın yoktur Allah'ım.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım, Hazreti Ayşe annemizin ihrama girdiği yerde bizler de senin rızan için ihrama girdik. İhramımızı, umremizi kabul eyle Allah'ım. Bu safhada yapacağımız tavafımızı, sayımızı, tıraşımızı usulüne uygun şekilde yapmayı bize nasip et Allah'ım. Kolay eyle Allah'ım. Allah'ım, İslam'ın bugünlere kadar gelmesinde büyük emeği olan sahabe-i kiram efendilerimizden razı ve hoşnut ol Allah'ım. Onların şefaatlerine bizleri nail eyle Allah'ım. Bizlerin de onlar gibi iman aşkıyla, din aşkıyla, Allah ve Resul aşkıyla yaşamamızı nasip eyle Allah'ım. Yolumuzu onların yolu eyle. Sevdiklerimizi onların sevdikleri eyle. Yerdiklerimizi onların yerdikleri eyle. Son nefesimizde onlar gibi eyle Allah'ım. Allah'ım ümmeti Muhammed'e yardım eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'in güzel günler görmesi için bizlere hizmet nasip eyle. Ümmeti Muhammed'in mazlumlarının güzel günlere ulaşması için bizlere güzel fırsatlar ihsan eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'e yardım eyle. Allah'ım Ayşe annemizin mescidinde, onun ayak bastığı güzel topraklarda tevbe ediyoruz. Allah'ım günahlarımızı affeyle. Güzel Müslüman olmak için niyet ediyoruz. Niyetimizi kabul eyle. Müslüman olmak için güzel bir şekilde yaşamamız için bize sabır ihsan eyle. Gayret ihsan eyle. Aşk ve muhabbet ihsan eyle. Şu güzel yerlerde toplandığımız gibi Allah'ım Sadece senin rızan için toplandık. Ne olur cennette de bir arada toplanmayı nasip eyle. İşte Hubeyb bin Adi radıyallahu anh, işte Zeyd bin Desine radıyallahu anh şehit edildiği, İslam için canlarını feda ettiği, namaz kılarak son nefese yürüdükleri şu güzel topraklardayız. Onların imanı, aşkını bize de nasip eyle. Onların dini gayretlerini bize de nasip eyle. Onların cihadu gayretlerini bizlere de ikram eyle. Allah'ım bundan sonraki hayatımızı bundan önceki hayatımızdan daha Kur'an ve sünnet üzere, daha istikamet, daha güzel Müslümanca, insani, ahlaki anlamda güzelce yaşamayı ve son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelime-i şehadetiyle La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelime-i tevhidiyle ve Allah, Allah, Allah ismi celaliyle söyleye söyleye imanı aşk ile yüz akı ile bize, eş ve evlatlarımıza, anamıza, babamıza ve tüm din kardeşlerimize güzel ölümler ikram eyle ya Rabbi, lütfeyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Bütün geçmişlerimizin ruhu için, Ayşe annemizin ruhu için, Hubeyb ve Zeyd efendilerimizin ruhları için, o 10 şehidimizin ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.